Argi TV'den herkese merhabalar. Bugün yine stüdyomuzda çok kıymetli bir konuğumuz mevcut. Uzun yıllardır sağlık sektöründe olan ve uzun yıllardır eczane eczacılığı yapan sayın meslektaşım Eczacı Nevra Hanım. Hoş geldiniz Nevra Hanım.
Hoş buldum, teşekkür ederim.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun siz?
Çok teşekkürler, bizler deyiz. Yine çok teşekkür ediyoruz. Geldiniz, değerli zamanınızdan vakit buldunuz.
Her zaman seve seve.
Çok teşekkürler. Şimdi bugün aslında izleyicilerimize dönüp demek istiyorum ki daha çok anne adaylarını ve anne olmak isteyen sevgili bayanlarımız lütfen ekran başına. Çünkü gebelik, gebelikte doğru bilinen yanlışlar, kullanmamamız gereken ilaçlar, kullanmamız gereken takviyeler gibi gerçekten çok güncel konuları konuşacağız Sayın Nevra Hanım'la. Nevra Hanım, öncelikle gebelikte biliyoruz ki bir dönemler var. Birinci dönem, ikinci dönem, üçüncü dönem.
Evet.
Bir dönemlerden bahsedip hangi dönemlerde ilaç kullanımı en riskli ve bunun nedenlerini açıklamakla başlayalım isterseniz.
Tabii. Şimdi gebelikte 3 dönemimiz var. 3 trimestri diyoruz biz buna. 0-3 ay, 3-6 ay ve 6-9 ay. 0-3 ay en riskli dönemimiz. Çünkü 0-3 ayda fetusun içinde organlar oluşuyor. Bebeğin organları oluşuyor. O yüzden en dikkat edilmesi gereken dönem bu dönem. Tabii ki diğer dönemlerde de dikkat ediyoruz ama bizim için en kilit dönem 0-3 ay fetusun içinde organların oluştuğu zaman.
Peki, bir de teratojenik etki var bildiğimiz üzere.
Hı hı.
Gebelikte ilaç seçiminde neden önemlidir?
Gebelikte teratojenik etki özellikle dışarıdan alınan kimyasal ve ilaçların fetusa verdiği zarar. Organların gelişimi bu dönemde olduğu için özellikle bu 0-3 aya çok dikkat ediyoruz ve aldığımız kimyasallara ve ilaçlara özellikle dikkat etmek zorundayız.
Peki bir de bir sınıflandırma var gebelikte, işte A, B, C kategorisi gibi.
Hı hı. Evet.
Buna da bir açıklama getirir misiniz?
Evet, bu çok önemli bir kategori. Şimdi A, B, C, D ve X olarak gidiyor.
Evet.
A kategorisi hayvanlarda ve insanlarda herhangi bir yan etki göstermemiş, güvenle kullanılan, genelde bunlar besin takviyesi, vitaminler ve mineraller oluyor. Besin takviyesi demeyeyim, vitamin ve mineraller ve tiroid hormonu yerine geçen hormon preparatları. B grubunda hayvanlarda herhangi bir teratojenik etki yaratmamış ve insanlarda da güvenli, hamilelerde de güvenli kullanılabilen grup. C grubu hayvanlarda Bir yan etki oluşturmuş, o yüzden mutlaka kontrollü bir şekilde gebelerde de kullanılması gereken. D grubu yan etki oluşturmuş, gebelerde de dikkatli kullanılması gereken, yarar zarar ilişkisine bakılarak hareket edilen grup. Bir de X grubu var ki kesinlikle kullanılmaması gereken. Bunlar özellikle kanser tedavisinde kullanılan tümör öldürücü ilaçlar gibi ilaçlar. Bunlar asla kullanılmaması gerekenler.
Evet, gebelerimiz, hamilelerimiz ilaç kullanırken ilaç prospektüsünde mutlaka bu kategoriler yazar.
Tabii.
Mutlaka kullanmadan önce bir bakmalarında, göz gezdirmelerinde fayda olduğuna inanıyoruz biz eczacılar olarak.
Evet. Kesinlikle, kesinlikle.
Peki genelde gebelikte hani baş ağrısı, diş ağrısı gibi hani böyle basit ağrılar olduğu zaman gebelerin en güvenilir şekilde kullanabileceği analjezik, ağrı kesici nedir?
Hı hı. En güvenilir analjezik bizim parasetamol. Çok bildiğimiz, çocuklarda da güvenle kullandığımız parasetamolü kullanabiliyorlar. Özellikle non-steroid grupları hamilelikte 2. ve 3. trimesterde çok önermiyoruz. Zaten ilk trimestri hiç söylemiyorum, önermiyoruz. O yüzden parasetamolle ağrımızı geçirmeye çalışacağız.
Peki ilk dönem, ilk 3 aylık periyotta yine parasetamol ihtiyacı olduğunda güvenli kullanabilirler mi?
Şimdi orada da bir bölümümüz var. Üçe ayırabiliriz. Yani 0-2 hafta gebelikte ilaç alındığı zaman ya tamamen gebelik sonlanıyor ya da hiç zarar görmüyor.
Evet.
Üçüncü ve 6. hafta arasında tam fetusun oluştuğu zaman. Dolayısıyla burada ilaç kullanımını kesinlikle önermiyoruz. Evet, bir tehlike oluşturabilir çünkü başka yollarla ağrıyı geçirmeye çalışacağız.
Evet.
3 ile 9. hafta arasında da daha gene dikkatli bir şekilde belki kullanılabilir. Ama bunda da gene bir sıkıntı var. Çünkü organlarda organlar oluşuyor fakat fonksiyonlarda bir sıkıntı yaratabilir. Bebeğin beyin gelişiminde bir sıkıntı olabilir ya da endokrin sistemde bir gerileme olabilir. O yüzden çok tavsiye etmiyoruz.
Yani 0-3 ay sayın izleyicilerimiz, sayın anne adaylarımız çok önemli. Mümkün mertebe hiçbir parasetamol dahil ilaç kullanmamanız.
Evet.
Bunu özellikle üstüne vura vura tekrar tekrar söylüyoruz.
Evet.
Peki anne adaylarımızın bir tansiyon problemi geliştiyse bu gebelik döneminde tansiyon ilacı seçiminde nelere dikkat etmeliler?
Hı hı. Tansiyon tabii ki, yani şimdi tansiyonu düşürmemek olmaz. Bu sefer daha fazla soruna yol açabilir hem bebek hem de anne için. Dolayısıyla tansiyon ilaçlarında kullanabildiğimiz gruplar var. Bunlarda da özellikle kullanmamamız gruplar var, gereken gruplar var. ACE inhibitörleri dediğimiz bizim, angiotensin reseptör blokörleri dediğimiz ve de diüretikler, vücuttaki sıvı atımını sağlayan gruplar asla kullanılmaması gereken gruplar.
Evet.
Bunun yerine metildopa ve nifedipin grubu nispeten daha güvenli sayılan ve kullanılabilen gruplar oluyor.
Şimdi bir de folik asit kullanımı var bildiğimiz üzere. Gebelikte hatta gebelik öncesi hele ki programlanmış, planlanmış bir gebelik varsa gebe kalınmadan önce bir folik asit kullanmaya başlıyor sayın anne adaylarımız.
Hı hı. Evet.
Peki folik asit gebelikte ne zaman ve hangi amaçla kullanılmalıdır?
Şimdi eğer planlı bir gebelikse biz 3 ay önceden zaten folik asit kullanılmasını öneriyoruz. Çünkü özellikle bebeğin beyin gelişimi, omurilik sisteminin gelişimi ve annenin demir eksikliğinin önlenmesinde folik asit çok önemli. Çünkü al yuvarları arttırıyor folik asit. Böylece gebelik süresince kullandığı folik asit sayesinde demir yoksunluğu da pek çekmiyor. Aynı zamanda bebeğin dediğim gibi beyin gelişimi ve omurilik gelişimi için çok önemli. O yüzden gebeliğin tam gebelik süresince, gebelikten önce ve emzirme süresinde de kullanılan bir vitamin folik asit. Bu arada bunun takriben miligramı 400 mikrogramdır. Fakat bazı gebelerde kullanılan ilaçlar var. Bu ilaçlar folik asitin emilimini azaltıyor ya da kullanımını arttırıyor vücutta. Dolayısıyla yine doktor kontrolünde özellikle epilepsi ilacı kullanan mesela gebelerin bu mikrogramı biraz daha arttırmaları gerekiyor. O yüzden kontrollü, doktor kontrolünde miligram ayarlanarak bütün gebelik boyunca kullanılmasını tavsiye ettiğimiz bir vitamin folik asit.
Tabii mutlaka anne adaylarımız kadın doğum uzmanlarına gittikleri doktora mutlaka hastalıklarını, kullandığı ilaçları bilgilendirmeleri mutlaka şart.
Evet. Kesinlikle.
Çünkü o zaman bu kullanılan gıda takviyeleri veya vitaminlerin doz ayarlamaları ona göre değişebiliyor çünkü.
Tabii kesinlikle. Kesinlikle.
Peki bir de hamilelikte antibiyotik kullanımından bahsedersek hangi gruplar kullanılabilir?
Hı hı.
Hani faydalı demeyeyim de tabii güvenli alanda.
Güvenli. Şimdi tabii hamilede bir enfeksiyon varsa yine bu fetüsa da zarar verebileceğinden bazı durumlarda kullanmamız gerekiyor.
Evet.
Dolayısıyla burada en güvenli kullandığımız grup penisilin aslında grupları, amoksisilin, sulbaktam grubu. Makrolit grupları da gerekli olduğu zaman da kullanılıyor ama mesela tetrasiklin gruplarını asla önermiyoruz. Hem kalsiyumun emilimini azaltıyor hem de ileride bebeğin dişlerinde ciddi sıkıntılar yaratabiliyor. O yüzden hiç tercih etmediğimiz bölüm. Ama gebelerin kullanabildiği zaten hani güvenli kullanılan amoksisilin, penisilin grubu da zaten iş görüyor.
Peki bir de mide koruyuculara gelirsek, yine gebelikte kullanımı hakkında ne söyleyebilirsiniz?
Hı hı. Şimdi öncelikle gebelere biz az az ve sık sık yemeleri gerektiğini söylüyoruz. Çünkü karın büyüdükçe zaten mideye bir bası oluyor ve asit tabii ki ağza geliyor ve bu gebeleri çok rahatsız ediyor. Bu şikayetle geliyorlar. Burada ilk önce az az sık sık yemelerini, yağlı ve asitli yiyeceklerden kaçınmalarını söylüyoruz. Gece yatarken yastıklarını biraz kaldırmalarını, yani hemen bir ilaca başvurmuyoruz.
Bunları yaptılar ama yine sonuç alınamıyorsa eğer içinde kalsiyum karbonat olan, sodyum bikarbonat olan preparatlar var, şuruplar var. Onların kullanılmasını öneriyoruz. Ha, onlar da olmuyorsa eğer o zaman PPI dediğimiz proton pompası inhibitörleri var. Bunlardan da güvenle kullanılan pantoprazol grubu olabilir, B grubuna girer. Omeprazol grubu, C grubu, yani o da ikinci bir tercih olarak kullanılabilen mide koruyucuları.
Evet, Peki antidepresanlara gelirsek, şimdi gebelerde bazen işte bu gebelik depresyonu veya başka sebeplerden dolayı hani depresyona girebiliyor anne adaylarımız.
Hı hı. Evet.
Bu dönemde kullanabilecekleri güvenli bir antidepresan grubu mevcut mudur?
Hamileler ve antidepresan deyince öyle bir tüyler diken diken oluyor. Ay, bebeğe zarar verir miyiz, kendimize zarar verir miyiz diye. Fakat bu şöyle bir durum. Gebenin çok kuvvetli anksiyetesi varsa, bipolar bozukluğu varsa, bu zaten daha fazla hem gebeye hem bebeğe zarar vereceğinden daha güvenli kullanılacak. Evet, birkaç antidepresan grubu var. Bunlar genelde SSRI dediğimiz selektif serotonin geri alım inhibitörleri. Bunlar sertralin, citalopram gibi, bir de fluoxetin var. Bunlar daha güvenilir kullanılıyorlar. Bir konuda uyarmak istiyorum. Şimdi besin takviyelerinde bitkisel olanlar çok güvenilir gibi geliyor insanlara. Hani gebe deyince de kimyasal olmasın, acaba bitkisel mi kullanalım gibi soru işaretleri oluyor.
Evet.
Bunlar bazen gebelerde daha zararlı olabiliyor. Mesela çok rahat serotonin salgısını salgılatan bir etken madde bitkisel düşüğe sebep olabiliyor. O yüzden gebelerin bu durumlarda mutlaka doktorunun kontrolünde ve doktorunun kontrol ettiği dozda antidepresan ilaçlarını kullanmaları gerekiyor.
Peki şimdi gebeliği şey yaptık, konuştuk. Yani kullanılması gereken ilaçlar, kullanılmaması gereken ilaçlar. Diyelim ki doğum oldu ve bu sefer lohusalık dönemine geçtik ve anne sütü verdiğimizi varsayıyoruz.
Hı hı.
İlaçlarla anne sütüne geçiş arasındaki mekanizmayı biraz bahsetmek isterseniz neler söylersiniz?
Tabii şimdi ilaçların anne sütüne geçişini etkileyen bir sürü faktör var. Bunlardan en önemlisi anneye ilacı nasıl verildiği. Damar yolundan verildiyse süte geçişi daha fazla olur ama işte derman olarak sürülen bir kremse daha az geçer. Molekül büyüklüğü çok önemli. Büyük molekülde bir ilaçsa daha az geçer. Küçük molekülde ise süte geçişi daha fazla olur. Lipofilik bir yapıdaysa, yani yağlıysa sütün de yapısı yağlı olduğundan süte fazla geçer. Bir de yarılanma ömrü var, yani vücuttan atılma ömrü. Bu da uzunsa yine daha uzun süre kalacağı için vücuttan süte geçişi daha fazla olabilir. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor.
Peki anne sütüne geçen ilaç bebeği nasıl etkiler?
Anne sütüne geçen ilaç direkt tabii ki bebeği etkiliyor. Atıyorum yani bir sedatif bir ilaç kullanıyorsa anne, bebekte de uyku hali. Bir depresyon ilacı kullanıyorsa bebekte huzursuzluk hali olabilir. Yani annede gördüğümüz yan etkileri bebekte de görebiliyoruz.
Bebekte. Evet. Peki bu lohusalık döneminde yine annemiz herhangi bir yeri ağrıdığı zaman başı, dişi, boğazı, yine analjezik olarak, ağrı kesici olarak en güvenilir kullanabileceği grup nedir?
Hı hı. Yine parasetamol diyoruz.
Parasetamol.
Bir de ibuprofeni ilave edebiliyoruz. 6 aydan sonra özellikle bebek 6 aya gelene kadar çok dikkat ediyoruz. Yine anne karnındaymış gibi hareket ediyoruz ama 6 aydan sonra biraz daha rahatlıyoruz. O zaman bir ibuprofen de yanına ilave edilebilir ama genelde parasetamol.
Genelde bu. Peki emzirme döneminde antibiyotik kullanımını nasıl değerlendirmeliyiz?
Yine aynı şekilde aynı grupları, penisilin, amoksisilin gruplarını güvenli kabul ediyoruz. Yine tetrasiklini asla kullanmıyoruz o grupları. Zaten belli gruplar içerisine dönüyoruz. Çok fazla açılmıyoruz. Ama bu arada şimdi antibiyotikler bağırsak florasını bozduğu için mutlaka bir probiyotik takviyesi bebeğe yapılmasını tavsiye ediyoruz. Anne de bunu tüketebilir, gıdalardan da alabilir, takviye olarak da alabilir. Ama bebeğin de bağırsak florasını bozmamak adına probiyotik damlalar var. O damlalardan takviye olarak bebeğe kullanabiliriz.
Peki şimdi siz hem bir eczacısınız hem bir annesiniz. Şimdi eczanenize gelen bir anne adayına veya bir lohusaya ilaç verirken, ilaç önerirken <clears throat> nelere dikkat ediyorsunuz?
Ben öncelikle kendim ilaç önermiyorum. Yani ilacı en sona bırakıyoruz, risk faktörlerine bakıyoruz. Hastanın yani hamilenin doktor kontrolünde kullanılması gereken ilaçları mutlaka doktorunun önerdiği şekilde, önerdiği zamanlarda kullanmasını tavsiye ediyoruz. Vitamin mineral takviyelerini de doktorlar zaten tavsiye ediyorlar. Bize burada aslında çok fazla iş düşmüyor. Biz doktorlara ne derse hamileye onunla nasıl kullanacağını anlatıyoruz. Çekiniyoruz açıkçası yani çünkü bir tek can değil iki tane can size emanet oluyor. A grubuna giren vitaminleri kullanırken, verirken biraz daha rahatız ama gene de doktor kontrolünden çıkmayalım diyoruz.
Peki bir de bazen hani ilk 3 aydan bahsediyorum. Hani hamile aslında hamile olup ama hamileliğini fark etmeyen
Hı hı.
anne adaylarımız var. O dönemde bilmeden ilaç kullanıldığı zaman ne yapmaları gerekiyor?
Şimdi orada tabii ondan sonraki kontroller çok önemli. Yani 0-2 haftada aldığı ilaçlar dediğim gibi ya zaten gebeliği sonlandırıyor ya da hiçbir zarar vermiyor, sıkıntı yok. Ama ilk bir ayın içerisinde özellikle fetusta organların oluştuğu zaman kullanmışsa bebeğe bir zarar vermiş olabilir. O da zaten doktor kontrollerinde ortaya çıkıyor.
Peki Nevra Hanımcığım, gebelikte, lohusalıkta anne adaylarımızın kullanması gereken, kullanmaması gereken, dikkat etmesi gereken hususları, ilaçları çok güzel bence şöyle bir özetledik. Son olarak hem bir anne olarak hem bir eczacı olarak sayın izleyicilerimize vermek istediğiniz bir mesaj var mıdır?
Gebelikte ilaç kullanmak kullanılmamasından daha faydalı olabiliyor. Dolayısıyla doktorumuzun ve eczacımızın söylediği şekilde gebelikte ilaçlarımızı kullanmaktan kaçınmayalım.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Ayağınıza, emeğinize sağlık. Verdiğiniz bu bilgiler için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Tekrar başka bir yayında görüşmek üzere diliyoruz.
Görüşmek üzere. Teşekkür ederim.
Evet sayın izleyiciler, yine Argi TV'de çok doğru profesyonellerden çok doğru bilgileri aldınız. Argi TV'yi takipte kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.